Birinci sınıf Türkçe Ders Kitabı yedinci tema sayfa yetmiş sekiz. Metnimizin ismi Didi Enerji İstiyor. Metnimizi birlikte okuyalım. Lütfen takip edelim. Didi mısır tarlasında sevimli bir korkuluktu. Kollarını sürekli iki yana açmaktan çok yorulmuştu. Keşke ben de kollarımı şu yel değirmeni gibi hareket ettirebilseydim. Merhaba Didi, ne düşünüyorsun? Sence şu yel değirmeni gibi hareket edip kollarımı döndürebilir miyim? Sayfa yetmiş dokuzdan devam edelim. Yel değirmeni hareket etmiyor ki. Kollarını döndüren rüzgar enerjisi. Rüzgarı her gün hissediyorum. Peki ben neden kıpırdayamıyorum? Çünkü yel değirmenleri bunu yapabilecek şekilde yapılmış. Kolları rüzgar enerjisiyle dolu. Acaba enerji hakkında bilmediğim başka neler var? Sayfa seksen. Güneşin de çok güçlü bir enerjisi vardır. Örneğin insanlar çatılarına yerleştirdikleri panelleri kullanarak güneşin enerjisiyle suyu ısıtabilirler. Güneş gündüzleri ışığın değdiği her yeri aydınlatır, ısıtır, bitkileri besler. Yani enerjisini çevresine aktarır. Biliyor musun? Sen de baştan ayağa enerjiyle dolusun. Gerçekten mi? Sayfa seksen bir. Elbette. Saçlarındaki saman eskiden başaktı. Kollarındaki tahtalar ise dal. İçindeki enerji o zamanlar güneşten depolanmıştı. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Artık enerjiyi içimde hissedebiliyorum. Rüzgar ve güneşin ne kadar da büyük enerjisi varmış. Yel değirmeni de bu enerjiyle durmaksızın hareket ediyormuş. Yaşasın! Artık biliyorum ki benim de enerjim var. Sayfa seksen iki, birinci etkinlik. Aşağıdaki görselleri uygun kelimelerle eşleştiriniz. Birinci kelimemiz saman. Saman eşleştirdim. Başak, buğday tanesi.
Tahta en baştaki ve geriye dalımız kaldı. Eşleştirmelerimizi bu şekilde yaptık. İkinci etkinliğe geçelim. İkinci etkinlik A. Görselleri ifade ettiği enerji türleriyle eşleştiriniz. Birinci enerji türümüz güneş enerjisi. Güneş enerjisi güneş ışınlarının buradaki yerleştirilen panellere vurmasıyla enerji elde etmeydi arkadaşlar. Güneş enerjisini eşleştirdim. İkincisi elektrik enerjisi. Elektrik enerjisi arkadaşlar buradaki suyun kuvvetinden faydalanarak elektrik üretmektir. Diğeri ise rüzgar enerjisi, yani rüzgar güllerinin yardımıyla rüzgarın rüzgar güllerinin döndürmesiyle elektrik üretmeye biz rüzgar enerjisi diyoruz. İkinci bölümde ise bu enerji türlerinin hangisine metinde yer verilmediğini söyleyiniz. Noktalı yerlere yukarıda verilen enerji türlerinden uygun olanı yazarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. Çatılara yerleştirilen panelleri kullanarak güneş enerjisi ile sıcak su elde edebiliriz. Yel değirmenleri rüzgar enerjisi ile çalışır. Evlerimizi elektrik enerjisi ile aydınlatırız. Sayfa seksen üç, üçüncü etkinlik. Metnin konusu nedir? Didi ile arkadaşı karganın temiz enerji kaynaklarımızdan olan rüzgar ve güneş enerjisinin faydaları konuşmaları. Dördüncü etkinlik, metinle ilgili sorularımız var. Birinci soru, Didi neden yorulmuş? Didi kollarını sürekli iki yana açmaktan yorulmuş. İkinci soru, Didi ne yapmak istiyormuş? Didi kollarını yel değirmeni gibi hareket ettirmek istiyormuş. Üçüncü soru, yel değirmeninin kollarını hareket ettiren neymiş? Yel değirmeninin kollarını hareket ettiren rüzgar enerjisiymiş. Dördüncü ve son sorumuz, güneş enerjisini Didi'ye nasıl aktarmış? Güneş enerjisini Didi'ye, güneş Didi'nin saçlarındaki samandan, kollarındaki tahtalardan enerjisini Didi'ye aktarmış. Sayfa seksen dört, beşinci etkinlik. Aşağıdaki kelimelerin yazımını gözden geçiriniz. Bu kelimelerin doğrularını yazınız. Birinci kelime değirmen yazılmış. Buradaki Y değil, yumuşak G olacak, değirmen. Elektrik, buradaki i harfimiz olmayacak. Makina değil, makine. Rüzgar değil, rüzgar. Yanlış değil, yanlış. Çünkü değil, çünkü. Priz değil, priz. Bakın burada i harfi yok. Yazılışımızda yok. Buna dikkat edelim. Yan taraftan santral, ampul, enerji, sürpriz. Burada bir tane daha R harfimiz olacak arkadaşlar. Yalnız, cihaz ve şarj doğru yazılışlarıdır. Altıncı etkinlik Didi Enerji İstiyor başlıklı metinden neler öğrendiniz aşağıya yazınız. Rüzgar ve güneş enerjisinin temiz, zararsız ve doğayı kirletmeyen faydalı enerji kaynakları olduğunu öğrendim.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.